Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İkinci bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda gene Ömer var. Evimizdeyiz. Grounded oynuyoruz. Biliyorsunuz ilk bölümde çok bir şey yapmadık ama oradan devam edelim dedim. Hemen ardından bir video daha olsun. Bir test amaçlıydı o video. Çünkü dediğim gibi 3 defa video çektim ve hiçbiri olmadı. Olmayınca bu sefer de olmayacağına inandım. O yüzden öyle bir video oldu. Şimdi devam ediyoruz kısaca. Bu kapıyı kapatmayı unutmayın. Karınca sizin yuvada böyle bir şeyler varsa alıp götürüyor ona göre. Öyle yani. Biz ücretsiz hafta sonundan faydalanıyoruz şu an. Çünkü normalde 50 lira oyun. Eskiden 130 liraydı. 50 liraya düşürdüler ama daha hiç indirim olmadı. Bize oyun nasıl, güzel mi, 50 lira vermeye değer mi diye bir bakalım indirelim dedik. Dün Yaser'le falan oynamıştık. Bugün Yaser yok. İki kişiyiz biz sadece. Öyle hemen başlayalım. Hı. Hadi gel Ömer. Ne yapalım Ömer? Sivrisinek öldürme mi? Ömer.
Ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Gidip larva bulalım.
Ne, larva mı?
Evet.
O zaman örümceklerin o taraflarda falandır ya herhalde ya larva. Bir tane hatırlıyor musun?
Oralar.
Şey vardı Ömer.
Şeyin o tarafta diye biliyorum ama.
Ne?
Gel gel. Bulacağız ya.
Bu tarafta işte. Şu an gittiğimiz yeri.
Burada bir yerdelerdir diye herhalde. Enes ya yapma ya amına koyayım, yapma ya.
Şuradan bir
Annene vereceğim. Tamam vereceğim dedim zaten.
Don't even need to boil it.
Şimdi.
Ha. Ha, o kırmızılardan da öldürelim. Onlardan lazımdı değil mi? Aynen, karınca şey yapmak için.
Herhangi
Oğlum bizim kablo niye böyle? Şu an kablonun niye ses böyle geliyor?
geliyor. Boş ver, gelsin, işimiz bitti zaten ama.
Geliyorum.
Larvayı bitirelim, ben kaçmak zorunda kalacağım. Annem sikti belamı.
Neden ya?
Annem kızıyor kanka.
Kızsın boş ver oğlum. Oha! Bir sürü böcek var burada.
Benim tripim.
Ömer gelsene.
Onlara gitme, onlara gitme.
Öldürürüz lan.
Onları öldürünce ne yapacaksın ki? Onlar bir şey yaramıyor ya.
Hayır, düz bir yoldan ananı sikeyim. Üstüme atladı.
Onlar çok yükseğe atlıyor, dikkat et. Larva arıyorum, larva gel. Aha sosisli var. Vallahi kesebiliyorum.
Neyi var?
Sosisli var.
Sosisli mi var?
Ama kesmek için ikinci seviye ikinci seviye diyor.
Kanka burada bak larva olabilir bak. Bak topraktan bir şey geziyor.
Yüksek seviye bir dakika.
Ömer.
Ne oldu? Larva mı var?
Bu olabilir burada.
Geliyorum geliyorum. Toprağın içinden gidiyorsa larva var.
Ses duydum az önce de. Nerede olduğunu göremedim ama.
Gel aşağıda gel. Gel gel gel. Gel. Kazıyorum.
Neredesin ki? Göremiyorum ha.
Okudum cahil hayvanı öldü. Nasıl öldü ya?
<laughs> Çürük olabilir, dikkat et.
Aa, yiyeceklere bak.
Çürük mü bu? Aa, bu çürük değil. İkinci seviye neye gerekiyor? Balta gerekiyor büyük ihtimal. Kesme aynen. Daha yüksek kademe. Aa şey açıldı. Ha gitti. Bu tarafta değil mi ya? Örümcek var burada. Spidey var kanka. Şapkalı mantarlar var burada da.
Eğilme ya, bir işe yaramıyor eğilme.
Abi larva arıyoruz ama larva bulamadık hala da. Larvadan ne yapacaktık biz lan?
Aa, buraya boya dökülmüş.
Aa şöyle nerede var?
Buraya boya dökülmüş.
Boya mı? Aa az önce bir şey.
Çok var bunlardan. Bu arada bunlardan da lazım ha. Ömer.
Evet biliyorum da. Atlamayın amına koyayım.
Aa pardon pardon. Kabuk
Evet bu. Tansiyon tespit edildi.
Aa ileride şey var kanka.
Kanka yardım et.
Ne oldu oğlum? Bunları mı öldür?
Kalkanlar üstüme atlıyor.
Kanka ileride şey var bak. O bizim böcek var ya, o var. Bomba atıyor, hatırladın mı?
Oha. Canım ne kadar gidiyor?
Canım çok gider kanka. Kanka şeydir. Bozulmuş bir şey vardır orada, o yüzdendir.
Bir bakayım. Hani şey yapabiliyorum bu arada. Gaz maskesi yapabiliyorum.
Harbiden mi?
Ama kokarca böceği parçası lazım.
Nasıl? Aman kokar. Aa ilerideki ne? Kanka ilerideki ne? Ölü galiba o. Şş.
Aa evet. İşte ondan lazım.
Bombardıman böceği.
Ha kokarca değilmiş kanka, bombardıman böceği.
Ya of gene bunlar ya.
Bunlar bitmez mi abi?
Bir de on kokarca şeyle ne yapılıyor acaba? Dur bakalım. Bombardıman böceği parçaları. Bunu araştırmamız lazım kanka.
Yok. Göklerde kartal gibi bekler. Kanka.
Aa bir tane daha var bak burada. Bombardıman böceğinden. Abi ölü de var bak bir tane bak ileride.
Ama ölü mü? Ölü de var, evet ölü de var biliyorum da. Kokarca böceği şey kanka. Koku böyle bir tane gaz atıyor ya.
Aa müzik değişti kanka. Kanka müzik değişti bende. Ha. Huu, huu, huu.
Ne değil.
Hadi bakayım.
Kanka şurada.
Huu, oğlum bu ne? Kanka tonla var burada.
Oğlum siktirin gidin amına koyayım sakarları.
Ya gel buraya. Amına kodum akar ya.
Onu öldürmeye gidiyor.
Yok mu içine gel karınca beraber. Aferin.
<laughs> Şimdi de karıncayı. <laughs>
Zor.
Hadi bakayım.
Zor. Niye ki? <laughs> Zor. <laughs> Oğlum zorta gülünür tabi. Zor.
Ömer.
Neydi? Zor. Bana vur. Ekran gitti götü vurdular mı sence? Neyse.
Ciritçi. Oo, mutasyonda ciritçi geldi bana.
Böyle dersen ki <laughs> neyse.
Mutasyonda ha şunu. Ciritçi.
Kafaya bak.
Bir de doğal kaşif miydi?
Bunu sen yapamazsın. Sadece ben yapabilirim.
Balon. Hiper enerji. Aynen. İki tane açabiliyorum.
Sen
Mutasyon tarafı da şey işte. Bildiğiniz beceri.
videoda mıyız arkadaşlar?
Evet.
Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bu şekerin kapağını açmak istiyorsanız bakın şöyle.
Oraya bir koyuyorsun.
Bak bir koyuyorsun böyle böyle açılıyor. Bugün ne getirdik eve Ömer?
Kanka şunları alıyorum pişireceğim. Nasıl korkuyor ya.
Mm. Not bad.
Not bad. Hı.
Evet, çok işime yaradı. Bakalım bu ne işime yarayacak?
Yar.
Böcek balta. Aa. Aa, kurt maskesi yapabiliyorum kanka.
Kurutma niye, neyi kurutacaksın ki? Ya bir tane larva bulamadık ya lan.
Bilmiyorum bir şey kurtu. Vallahi billahi ya. Bir tane onu bulunca ne oluyordu? Biz ne yapıyorduk onu bulunca?
Ben işte karınca zırhı yapacağım. İneceğim aşağı kanka. Tabii yapmak istiyorsan, yapmak istemiyorsan farklı bir şeyler var.
Ekim biti çiğ var mı ya? Çiğ etki biti.
Zor oldu bir şey. Evet. Neyin zor olduğunu şu an anladım.
Ah, ne oldu Ömer? Ne oldu Ömer? Ömer? Ömer. Lan? İnternet gitti galiba.
Ha? Evet, internet gitti.
Ne oldu?
Zor oldu kanka.
<laughs>
Ne oldu? Bağlantı sanki düştün mü?
Düştüm tabi. Sonucu sensin oğlum.
Ha dur açayım ben. Gel sen gene davet edeyim ben sana. Evet katılırsın sen.
Aa, katıla. Parola doğru olduğuna emin ol diyor bana.
Ne şifre?
31.
Evet, tamam öyle zaten. Yanlış yazmış.
Yan abi, yo.
Bir daha yaz. Yok ben. Ha.
Yazıyorum yazıyorum. Yanlış. Ya bana hala da aynısını söylüyor.
Dur o zaman çıkayım.
Bu oyunu neden aldın?
Yani. Almadım oğlum, almadım.
Nasıl oynayabiliyorsun?
Ücretsiz hafta sonu vardı. Oradan.
Dur bir dakika. Ha. Şöyle tam böyle kayarken. Ha, tamamdır. Açtın mı?
It's credits time. Credits time. It's credits time. You asked for the credits, now we're showing them to you. What you can see up on the screen now are the names of the people that made the damn game.
Gökhan seni buldum lan.
You see them as they scroll up the screen like that.
Nerede?
Take a good look, baby.
Sana ne ama?
Nerede buldun?
<laughs> Instagram'da.
And your television waiting.
Hangi hesabı?
Ne?
Hangi hesabı?
Remind
Instagram.
Hmm. Hadi açtın mı?
ask you not to worry about the
Açtım.
Hmm.
Gel.
My name's Peter. My friends call me Pete.
Öyle bir ıhlıyorsun ki oyunda öyle bir ses geliyor ki bak normal şu an kulaklıktan gelmiyor ama.
Öyle kanka, Enes'in sikitimin sesi işte.
Ha bu videoyu biliyorum oğlum ben.
Sen de iş, sen işte sen değil mi o?
Aynen.
Feeling a little safer now.
Bilmiyorum.
Sen neredesin abi? He.
Büyü. Abi.
Bir an buraya örümcek sandım ha. Ömer hadi gel ya, oyuna odaklan abi.
Geldim buradayım işte.
Vur şunun kafasına da bir tane.
Dur oyun kasıyor. 4 FPS'im.
All right, Shadows. What you got?
Nereye düştün? Hayır.
Suya. <laughs>
Gel uyuyalım bari.
Aynen.
I'm ready to eat my pillow. I'm so tired.
Karanlıkta uyanacakmışız.
Sikeceğim şimdi karanlığını amına koyayım. Kaç saat ya? 5. He.
Tamam ya aydınlık işte. Tamam daha ne?
Uyuyoruz uyuyoruz amına koyayım. Paso şeyde karanlıktayız.
Ya neden larva yok aga? Neden larva yok aga? Aga.
No water filtration tablets needed.
Tastes good.
Aha bir ses duydum.
Just like a fruit pounder.
Bir şey yürüyor amına koyayım da nerede yürüyor? Duydun mu?
Uyudum.
Ha bizim başladığımız yer lan burası oyuna.
<laughs> Oğlum hiç mi larva olmaz lan?
Burada 5 tane şey var ama biz o 4 kişiyiz.
Demek ki bir kanka
Bize ihanet etti.
öte gitti.
Var mı meşale? Kuşan amına koyayım.
Let there be light!
Nereden gideceğiz lan?
Yeah!
Aa burada geziyor kanka. Burada 2-3 tane var. Ömer.
Geldim. Geliyorum. Ne keşfettin oğlum? Neredesin sen amına?
Kablo var ya, kablo oradayım.
Kablodan mı indin?
Hı-hı.
Geldim. Kablonun yanındayım şu an. İçeri giriyor.
Gel.
Bunlar gene mi kabloyu yiyor?
Bak buradakini kırdım bak. Aa burada.
Amına koyayım çocuğu.
Ha, tamam. Hı.
De. Bunu da keseyim. Keselim mi?
Keselim amına koyayım bundan.
Başka?
Bir tane daha var. Hı.
Ne olsun?
Allah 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 FPS.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bak buldum, gördün mü?
Hadi lan sana.
Evet arkadaşlar, iki tane larva olduğu zaman buraya geliyorsunuz. Böyle elinizde bir tane çekişle kırıyorsunuz oraya, yapıyorsunuz.
Yapıyorsunuz abi. Hadi gelin buradan eve. Şimdi yuvaya nasıl gireceğiz? Sen biliyor musun?
Ha, asker karınca öldüreceğiz paso.
Niye ki?
Kanka full set yapacaksın.
Abi zaten full setim şu an.
Yapabiliyor musun şu an?
Ha, yapabiliyorum. İstiyorsan sana vereyim, sen gir.
Kolluk molluk her şey. İyi.
Ha?
İyi.
Gel. Video çekene saygı mı duyuyoruz bana?
Hı hı. Burada ikinci videoyu bir durdurayım bir.
Yap.
Hani ikinci videoyu burada durdurayım. Evet arkadaşlar, ikinci videonun sonuna hoş geldiniz. Ha, zaten tamamen kuşandım diyor zaten, aynen. Şöyle bir görünüme sahip olacaksınız. Karıncalar sizi sikmeyecek. <laughs>
Aynen.
Kırmızı karınca parçan varsa sana kask yapabiliyorum.
Var var. Hemen durduralım. 2. 3. videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Aa dur lan, hepimize yapabiliyorum aslında.
O zaman.
Akarları topladın değil mi?
Evet, topladım hepsini.
Tamam. Sadece kırmızı karınca parçası lazım. Bir de bir tane daha asit bezi lazım.
Al, al 9 tane bıraktım.
Sikeyim, ne oluyor? Her yere dağıldı bunlar. Aga bunlar uçuyor amına koyayım.
<laughs> Zemin olmayınca
Ha nereye uçtular?
bilmiyorum, bir tane var bende.
Bende 6 tane parça var.
Hı, yeter o zaman.
Kaç tane atmıştın?
9.
9 tane atıp nasıl bende 6 tane parça oluyor?
Bir tane de sende. Pardon, 3 tane, 3 tane bende. Al bıraktım. Ha, kafasıymış bunlar, pardon. Bir tane var aynen.
Amına koyayım, nereye fırladı bacakları?
Aha, aha burada bacak. Aha bak aha. Aha. Hı hı hı. Ha.
İbnelerin bacakları.